Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin.
Hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı Ramazanlar.
Hıyanetin müdafaa-i hukuka yönelttiği ithamlar. Bir tanesi de bu dinsizlik ithamıdır. Şimdi diyorlar ki Atatürk devrimleri yaptı. Orada İslam'a aykırılıklar görüldü de ondan sonra Atatürk'ü dinden uzaklaşmakla itham ettik veya din dışı itham ilan ettik. Hop, yutturma. Dürrizade, bunlar kudurmuş hayduttur ve bunlar dinsizdir. Bunların katli dinen vaciptir fetvasını Nisan bin dokuz yüz yirmide verdiği zaman devrimler mi vardı? Laiklik mi vardı? Atatürk'ün icraatı mı vardı? Ana avrat kurtarma mücadelesiydi. O gün Dürrizade ne demişse bugün Atatürk'e sövenler de aynı şeyi söylüyor. Bunun devrimle mevrimle falan hiçbir, hiçbir ilgisi yok. Efendim yirmi dörde kadar dine hoş baktı. yirmi dörtten sonra çok özür dilerim de çüş demek lazım. yirmi dörde kadar hurafeye de dokunmadı. Çünkü alamayacağın abdest için kurbağaları ürkütüp bağırtmanın bir alemi yok. Teşbihte hata olmaz. Hurafeye de dokunmadı. Atatürk zaten hurafecilere hain muamelesi yapmamıştır. Onları hoş görüyor. Bilgisizdirler diyor. Bunları ıslah edip eğitmemiz lazım. Hainliği gördüğü zaman irtica diyor. İrtica hıyanetle teven bir kavramdır. Öyle hurafesi var, dinde eksiği var, bilgisizliği var, mürteci yok öyle bir şey ya. Din üzerinden hıyanet söz konusu olduğu zaman irtica kullanıyor Atatürk.
Şimdi hurafe İslam'da çok ciddi sıkıntılara yol açtı. Şimdi biz siyasi söylem içerisinde de çokça duyduğumuz irtica, yani e, dinin, dini anlayışın çok daha gerilerden algılanarak bunu e, çağın gerçekleri üzerine bina etmeyi anlıyoruz irticadan. Hı hı. Bu algıyı. E, ama burada şöyle bir e, püf noktası var.
İrticayla hurafede temel ayrım, bunu özellikle e, Atatürk'ün verdiği mücadele ve algısında görüyoruz. Bunu merhum Yaşar Nuri Öztürk de bu şekilde ifade ediyordu.
Hı hı.
İrtica dinin ülke aleyhine kullanılması için e, özellikle Haçlı Batı e, emrine onunla işbirliğiyle e, işbirliği yaparak yapılan eylemleri, yani vatana ihanet bağlamı olacak bu faaliyetler içerisinde ve ülke aleyhine emperyalistlerle işbirliği olacak.
Hı hı.
Şimdi bu temel ayrımı e, ıskalayarak dindeki eksiklerimizi, bilgisizliklerimizi hepsine birden biz aman irtica, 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 irtica diye ortalığı yıkıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu e, ön bilgileri verdikten sonra şimdi işin pratik, pratiği, yansımaları nedir onlarla ilgili ben sözü sana bırakıyorum.
Şey yapayım Mustafa Hocam, senin bu kaldığın yerden devam edeyim. Yaşar Nuri Hocamızın mecliste, kürsüde yaptığı konuşmalardan çok alıntı yaptık.
Hı hı.
İzleyenlere aktardık. Bugün bir değişik yapalım. Kürsüden değil de mecliste basın toplantısından.
Hı. O önemli. yirmi üç Nisan konuşmasıydı hatırladığım kadarıyla.
Oradan yapalım.
Evet. Evet. Çok.
Yok, karıştırdım, pardon. Bu da mecliste kürsüden yapmış. Biraz sonra anlatacağım basın toplantısı. Bu meclisten şu anda okuyacağım.
Tamam, o söylediğim yirmi üç Nisan konuşması mecliste.
Hı, onlardan alıntı.
Tabii.
Atatürk dindardaki hurafe, cehalet irtica değildir. Başlık bu. Atatürk'ün söylediğinin özeti, ayrıntısı şöyle. Eğer ortada bir ihanet yoksa
Hı hı.
din omurgalı yanlışlar irtica diye anılmaz. Bunlar Yaşar Nuri Hoca'nın kürsüden söyledikleri, Atatürk'ün değil.
Hı hı.
Dindardaki yanlışlar hurafe olur, cehalet olur, geleneksel tutuculuk olur. Bunların tümü bilgisizlik, bilinçsizlik olayıdır. Az önce söylediğim gibi.
Evet.
İrtica ise bilinçli ve organize hıyanet olayıdır.
Evet.
İnsanımız bunu karıştırıyor. Hepsini aynı kefeye koyuyor. Bu bilgiler onun için çok önemli. Atatürk irtica gibi hurafeye de karşıdır ama hurafe ile irticayı aynı kefeye koymamıştır.
Hı hı.
İrticanın ağır biçimde mahkum edilişi dinsel karakteri yüzünden asla değildir, hıyanet karakteri yüzündendir.
Hı hı. Evet.
Mürteci hain kadrolar işin bu püf noktasına asla değinmezler. Tam aksine onu sürekli gözden kaçırarak Atatürk'ü irticaya değil de dine karşı gösterirler.
Hı hı.
Oysa ki Atatürk hıyaneti söz konusu olmayan dinsel karşı çıkışların hiçbir eksiklerine, hiçbir hurafeciliklerine bakmadan vatan hizmetinde onları bağrına basmış, övmüş, yüceltmiştir. Hıyanet yoksa karşı olduğu halde, mücadele ettiği halde övmüş, yüceltmiş, bağrına basmış. Hurafeyle de yaşasa.
Hı hı.
Şu sözünden anlaşılıyor bu. Müslüman ahaliden vatan haini, vatan haini olanlardan gayrısının manevi kuvvetleri pek yüksektir.
Hı hı. Ayırmış.
Aha. Anadolu'ya kalpten bağlanarak geleceği beklemektedirler. Bu sözü Atatürk'ün bütün eserleri yedinci cildin yüz elli beşinci sayfasına yer alıyormuş. Şunu da o söylemiş. Vicdan yerine düşman tanıyan alçaklık. Vicdan yerine düşman parası tanıyan alçaklık. Hmm. Bu beşinci cilt üç yüz yirmi dokuzuncu sayfadaymış. Bu tan- bir tanım daha veriyor Büyük Atatürk. Millete düşman, düşmanlara dost olarak takip edilen haince siyaset.
Hı.
Atatürk'ün tanımları. beşinci cilt üç yüz elli altı.
Muhteşem.
Buradan hareketle bütün zamanlar için geçerli bir hain tanımına ulaşabiliriz. Hocamızın şimdi yorumu giriyor devreye. Kurtuluş Savaşı ve Atatürkçü devrim sözlüğünde hıyanet, ülkeyi bir biçimde emperyalist sömürgecilerin denetim veya esaretine sokmaya çalışmaktır.
Hı hı.
Çok güzel ama.
Muhteşem.
yirmi üç Nisan iki bin beş.
Şimdi gelelim öbür tarafına işin. bin dokuz yüz yirmi dörde kadar hurafeye de dokunmadı Atatürk. Siz e, Ankara'da Hacı Bayram Camii'nde milli mücadele başlarken Kütüb-i Sitte hatimleri indiriyorsunuz. Dedelerimiz bunu yapmış. O badire içinde can havliyle her şeyden Allah hepsinin mekanını cennet etsin. Şükran ve tazimle anarız onları. Tamam da ben size soruyorum şimdi buradan. Dinin neresinde Buhari hatmiyle bu işler halledilir diye bir kıstas var? Böyle bir şey var mı dinde? Ama Atatürk bunlara sesini çıkarmamış. Niye çıkarsın?
Milleti heyecanlandırıyor, teşvik ediyor, ruhlarını besliyor, tamam ses etmemiş. bin dokuz yüz yirmi dörtten sonra ise hurafeyi de açıkça eleştirmeye başlamış. Ve hurafeye de icraatında yer vermemeye başlamış. Fark odur. Yoksa bin dokuz yüz on dokuzda bin dokuz yüz otuz sekizde dinin gerçeğine ve sahtesine karşı tavrında hiçbir değişiklik yoktur. İlk günde neyse son günde de aynıdır. Yani hakikate inandığım gibi bütün vicdanımla dinimin de üstünlüğüne inanıyorum o batılı gazeteciye söylediği. bin dokuz yüz yirmi dörtten önce mi söylemiş bunlar? Benim dinimin akla, ilme, irfana, fenne muayir hiçbir tespiti yoktur. Olsaydı son ve mükemmel din olmazdı. bin dokuz yüz on dokuzda mı söyledi bunu? Adam açıkça diyor ki ben şu işleri yapıyorum kardeşim. Bizi dine muhalefetle suçluyorlar. Hayır. Bunlar dine tamamen mutabıktır ve dinin talepleridir bunlar. Ben bunları bu dinin bir mensubu olarak bu dinin talebi halinde yerine getiriyorum. Aksini ispat et. Aksini ispat et. İşte aksini hilafeti kaldırmış. Dine muhalif mi? Bir Seyit Bey'i aç oku bak, bak bakalım. Elmalı'yı oku. Ne istiyorsun kardeşim? Beni okuma. Yani sen peki Hazreti Peygamber'e ne dersin beyefendi? Hazreti Peygamber'e ne dersin? Hilafet benden sonra otuz sene sürer. otuz seneden sonrası azmış krallar dönemidir. Halifelik adı altında. Melik-i Adud. Hazreti Peygamber işi bitirmiş. Sen şimdi Melik-i Adud dönemini bin küsür seneyi kalkıp da nasıl İslam'a ve Kur'an'a yamatıyorsun ya? Adam gelmiş ben bunu kaldıracağım demiş. Bu, bu, bu Müslümanların hayatını karartmış, mahvetmiş. Pekala. Şimdi bunların Atatürkçü geçinenlerle Atatürk'e din adına tan edenlerin Onların da katılımıyla bu iki rezilliğe bulaşmamış ilim ve fikir adamları hep bir araya gelip nihayet hepsi bu ülkenin çocuklarıdır. Bunu yeniden değerlendirmeleri lazım. Sonuçta burada parsayı toplayan Türkiye'nin düşmanları oluyor. Atatürk'ün altını oymak Türkiye'nin çocuklarına bir hayır getirmeyecektir. Yani şu Arap Baharı da mı uyandırmadı milleti? Uyandırmadıysa benim dediğim işte doğrudur. Atatürk benim milletim zekidir, çalışkandır. Nerede ya? Nerede? seksen sene sonra sana hıyanet ettiler. Ben o, o, o lafları hak ettiğini düşünmüyorum bu milletin. Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Yaşar Nuri hocamızın ve Yatağanbaba'nın kitaplarını video notundaki bağlantıları tıklayarak adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz.
Yolumuz uzun, sorumluluklarımız büyük. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün misyonunu taşıyan vakfımızın akıl ve bilim ışığında Atatürk Cumhuriyeti için halkımız ve tüm dünyaya yapacağı hizmetin sizlerin desteğiyle başarılı olacağına inancım tamdır.
Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin. Hayırlı Ramazanlar herkese.